Selamünaleyküm Ümit abi. Abi sana göndereceğim kuşlar bunlar. beş tane dünkü videolarını attığım bozkirli dişi yavru. Bu kuş yeni hedefe sokulmaya başlamıştı. İşte zaman olmadığından, bankada çalıştığımdan dolayı fazla uçuramadık kuşu. Ama dün pazar günü attım havaya. Bir saat falan havada kaldı. Seferlerinde hatta videolarını sana atmıştım. Boz dumanlı yavru kesi. Bu da havayı başta yüzüne yüzüne taklaya vurmaya başladı. Bu da vakit yetmediğinden bu da yarım kaldı. Puslu dumanlı, bu da hedefini yeni yeni yoklamaya başlamıştı. Geziş, uçuş muazzam bu kuştu abi. Hatta sana videolarını da atmıştım bu kuşun. Mükemmel uçuyor, çok yüksek uçuyor, çok geziyor. Benim bu sene en güvendiğim, en favori dediğim kuşlardan bir tanesiydi. Ama vakit yetmediğinden uçuramadı kuşları. Bu silik arabı da sana atmıştım videolarını yine. Hedefine bir buçuk metre, iki metre, üç metreden alan bir kuş.
Kış yavrusu Şubat ayında ya da Ocak ayında aldım. Hiç eşe falan vurmadım. Kızgın bir kuş. Bunu eşe atıp uçurmaya devam etsinler. Yani ilk başladıklarında bir buçuk saat falan deviriyordu. Hatta ben bu kuşu kupaya falan kaldırmayı da düşündüm ama kızdığından, bir de diğer kuşlar başladığından pek uçuramadım. Ama çok güzel bir kuş. Hedefçi. Alana arkadaşa da videolarını atarım bu kuşun. Gerçekten çok hedefçi bir kuş. on beş metre, yirmi metre, yirmi beş metre, üç takla, dört takla, beş takla oynayan bir kuş. Şu bozkirlinin önündeki puslu dumanlı, şu puslu dumanlıyla yuva kardeş yüzüne yüzüne vurmaya başlamıştı. Tüye girince kendini biraz rolantinaya aldı. Bu da çok yüksek uçuyor. Gezimi falan muhteşem. Bozkirli yavru bir saati geçkin uçuyor. Hedefine dört takla, üç takla, bazen beş takla. Kuşlar biraz da tüylü olduğu için, bir de vakit yetmediği için bunları uçuramayacağım. Alan arkadaş uçurmaya devam etsin. Zaten şu puslu dumanlarda benim kendi markam var. Bu kuşların bir tarafı Saim Usta kuşu, bir tarafta Ankara'da çok ünlü bir gayrimeşhur bir abimizin kuşları. Ben bunları eş ettim. Altlarından bu kuşlardan geçen sene uçurdum. Uçuşları, hedefe girişleri, taban taklaları, seferli kuşlar yirmiyi geçkin sefer yapıyorlar. Havada kalan kuşlar zaten ayaklarında da benim baldırlarında markam var. Yani şu arabı eşe atıp yumurtaya yattığı zaman, yavruya kustuğu zaman uçurmaya devam etsin. Gerçekten güzel kuştu. Alan arkadaşlar videolarını atarım ben. Bozkirli keza çok hareketli, süratli bir kuş. Hedefine iyi giren bir kuş. Benim uçurduğum yer çok biraz dar bir yer ama oraya çok iyi giriyordu. Arap desen öyle. <clears throat> Bu kuşun uçuşu, gezmesi gerçekten mükemmeldi. Puslu dumanlı benim kendi kuşlarım. Dediğim gibi bir tarafı Sayın Usta kuşlarından, bir tarafı da Ankara'da çok ünlü bir kabadayı, gayrimeşhur bir abimizin kuşlarına girdim ben. Kuşlar vakit yetmediğinden, bankada çalıştığımdan dolayı